Bir şey söyleyeceğim. Geçen gün bahsettiğimiz bir iş vardı ya. Bir programdan yapılıyor diyordun hani. Ha, o iş mi? Basit o iş. Bir şey yok o işte ya. Çok kolay. Aa, ciddi misin? E gel göstereyim. E tamam, bir göstersene bakalım o zaman ya. Hı, evet. Şuradan giriyorduk. Şurada, şuradan mıydı ya? Bilgisayar da kasmaya başladı. Da şuradan yapıyorduk hep ya. Şuraya mıydı acaba? E hani olmuyor mu abi? Hani basit diyordun. Basit de bir türlü kastı bilgisayar ya. Abi hemen hallederiz. Çok kolay diyordun. Bir şey diyordun. Anlamadım ki ben. Dur ya, hallediyorum vallahi bak. Şuraydı galiba. Ya bırak, senin de yapacağın yok bu işi abi. Ha, buldum galiba. Sallıyorum bir de yaparım falan diye. Ha vallahi oldu. Şimdi oldu vallahi bak. Vallahi bilgisayar kasması da bir anda gitti ya. Gel abi vallahi buldum ya.
Olmuyor, ne yapsam olmuyor, bu kaçıncı?